Başka bir şey bu anlattığım başka bir şey.
Ya biz hayatımızı da eleştiriyoruz ya. Günlük hayat sen, biz seninle konuşurken günün sen bugün ne yaptın?
Tabii.
Niye oraya gittin? Orası güzel değil diyorsun mesela. Ne işin var orada? Bu da bir eleştiri.
Tamam Tolgacığım dur. <laughs>
Tamam gir girin girin reklama.
Олег Goydu.
Hayır, hayır. <laughs>
Yapıyor böyle gözlük takıyor, şapka takıyor. Bir, vallahi yeminle. Bir, bir de artistlik yapıyor.
Allah.
Vallahi yemin ederim artistlik yapıyor. Arabalardan da yayın açıyor. Bir yayında üç yüz dört yüz kişi, tamam mı?
Yok artık.
Can he work it onto that left foot? Going for the...
Bugün Mesto'da böyle gol atacağım. Bugün böyle gol atacağım. İyi izleyin kardeş. İyi izleyin. İyi izle. R bir L bir. Basacağım kareye, bir asacağım. Laps.
Can he work it onto that left foot? Going for the...
Piyanist bana bırak. Helal olsun la. Aynı bizim Molla dayı gibi Kadircan. Aynı da siksen bitmez hile. Abartmayın ya. <laughs> Ulan altı üstü çiki kesildi la. <laughs> Kadircan hatırlıyor musun bizim sünnet düğününü? Padişah gibiydik, padişah. Kadir'imle beraber şöyle yan yana oturuyorduk. Ellerimizde bastonlar, dansözler falan. <laughs> Görüntüler var. Vardır la. Duruyordur. Bir gün yayında açak izleyek. Ayarlayak mı? Bir gün ayarlayak mı onu? Harbi güzel olur. Babama dünkü neyi izlettin? Babama dünkü ağalık şeyini izlettim. Ağladım babam. Ağalık şeyini izleyince duygulandı Okan. Ah eski zamanlar ah. Duygulandı değil mi? <laughs> Oğlum babam çok duygusal da hiç belli etmiyor ya. Hiç belli etmiyor.
<laughs>
Oğlum kameraya ne çekiyorsun lan?
Beni çekiyor abi. Soygun yapacağız da.
Soygun mu yapacaksın?
Evet.
<laughs> O da iyiymiş lan.
<laughs> Kaldırın el. Kaldırın elleri.
Bu bebe ne yapıyor la? Eski YouTuber'dı değil mi? Baya popülerdi eskiden.
<laughs> Kaldırın elleri.
O da iyiymiş.
Öyle öyle babam arkadaşlar duygusunu şeyle gösteriyor yani. Tokat atarak. Hani söverek.
Kaldırın elleri.
Genç hane miydi?
Gaganda holigan, deplasman yasak, kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak.
La takma daha iyi, yüz lira götür ya. O aynısı la. Bunun yüzüne şey yapmışlar lan. Sağ alt köşeye bak aşağıda az öncekinde. Hiçbir şey göremedim oğlum, ne var ya? Ha şunu mu? Şu arkadaşı mı diyor? Böyle bir şey götürür müsünüz oğlum ya birinin düğününe? Takma daha iyi amınım. yüz lira tak ya. Allah, herkes durumuna göre kardeşim. Bunun yüzünü değiştirmişler ya.
Bir gün kurtlar acıkmış, hiç yemek bulamayınca düşünmüşler ve bir sofra kurmuşlar. Kurtlar sofrası. İçlerinden bir tane kurdu yiyeceklermiş açlıklarını gidermek için. Beni, bizi o sofrada yiyemezsiniz.
Helal olsun. Seni yiyemeyecekler.
Biz kurt değil aslanız.
Helal olsun.
Ne bir çakala, ne bir kurda, ne bir tilkiye kendimizi pay- parçalattırmayız. Ormanın kralı da biziz.
Hah.
Orman da bizim.
Mesto. <laughs>
Ulan! Ulan bana kim posta koyacak? Hayırdır oğlum?
Sofra da bizim.
Hah.
Ya!
我操！
Oo, bu gece bana gelmen gerekli.
En nefret ettim ya şu karlı havalarda çamur oluyor ya. Harbi nefret ediyorum. Neler yapıyorlar la?
Pınar Altuğ, tipim, köylü kadın rolü oynamaya müsaade etmez.
Mahsun Karaca, tipim zengin adamı oynamaya müsaade etmez.
Ben böyle bir şey söylemedim.
Avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece çöker günler solar, gözlerime yaşları dalar. Hatıralar
Ben de. Ha siktir la. <laughs> Orada ne var la? Ne güzel vurmuş la.
Nasıl çözülüyor ha? Tuşu unuttum oğlum. Dörde bastım.
Harbi güzel vurdu ha. Ben de bu arada C S'de ısındığım zaman böyle vuruşlarımı hatırlarsınız arkadaşlar. Harbi hatırlarsınız. C S'de ısınsam böyle vuruyordum yani.
Tamam, bu oyun böyle oynanıyor yani, öyle mi?
Harbi sağlam vurdu ama. Aynen abi. Allah. Video bitince hatırlatsanıza RRAENEE C S efsane anlar. Amına koyayım o kadar oynadık illaki vardır. Bak yıllardır aratıyorum hala çıkmıyor bu ya.
Allah.
Var. Allah Allah. Var ya biri ya nasıl yok ya?
Bugün düşünemeyeceğin kadar başım belada.
Bir gün gitmek istiyorum şuraya la. Şurada çok iyi bir illegal rol çevirmiştik var ya. Yaşar ben, Yaşar Igor, Devil kaçarken bir headshot attıydım polislere üf.
Ne oldu abi? Sıkıntı nedir?
Onluk çekmesi gereken şeyi on bir çekmiş.
Onluk çekmesi gereken nervür kirişin netriyesini on bir çekmiş.
evet, on bir çekmiş.
Bu durumda yorumun ne demirciye?
Elinin ayarı s***.
Aşk hayatın var mı kanka?
Aşk hayatım yok ama duyduğum göre Label C beş var ya, karı satıyormuş.
Kadircan sizin düğüne de böyle bir şey yakışırdı ha. Karşılıklı şöyle ha. <laughs>
Yeni nesli Cumhuriyet'in fedakar muallim ve mürebbileri sizler yetiştireceksiniz. Yeni nesil sizin eseriniz olacaktır.
Evet sevgili öğretmenler, ellerinizden öperim. Emeklerinize sağlık. Bir nesli siz yetiştireceksiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Saygılar, sevgiler. Öğretmenler gününüz kutlu olsun tekrardan. Video başında kutlamıştık.
Oh my god, no way!
Bak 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 bak.
Bombanın başına baksana.
Ama çok değişik bir his Johnny. Harbi çok değişik bir his.
Allah'ım yarabbim.
Sizmanki. Var mıydı bizim FIFA'da karşımızda Sizmanki?
Beş izimiz olacakmış aşkım.
Çokmuş ya.
Artık kısa kesmenize gerek yok. Ayda on beş Y T L'ye canınızın istediği kadar konuşun.
<laughs> Var böyle mi lan bu reklam? Böyle bir reklam yapmışlar mı?
Kısa kesmenize gerek.
Beş izimiz olacakmış aşkım.
Çokmuş ya.
Artık kısa kesmenize gerek yok.
Güzelmiş lan reklam.
Ayda on beş Y T L'ye canınızın istediği kadar konuşun. Vodafone.
Japonya'nın gerçekten zamanının ötesinde olduğunu gösteriyor. İnsanların attığı her adımda elektrik üretiyorlar. Dünyanın en yoğun şehirlerinden biri olan Tokyo'da ana yürüyüş yollarına özel siyah fayanslar yerleştirildi. Her adımda bu fayanslar o adımdan gelen enerjiyi yakalayıp elektriğe dönüştürüyor ve şehrin enerjisine katkı sağlıyor. Piezoelektrik adı verilen bu inanılmaz
Türkiye'de orada koşar koşar çalmaya çalışır o elektriği amına koyayım.
teknoloji hareketten gelen kinetik enerjiyi kullanıyor. Sadece tek bir adım yirmi saniye boyunca on ampulü yakabiliyor.
Let's go, buddy. You got this. Come on, man.
Vay koçum vay.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Beautiful. Come on.
Vay koçum vay.
Let's link it out.
Vay, vay lan. Tarzan gibi la.
Gorgeous, man. Gorgeous. Let's go. Finish. Hey. There it is. Yes, sir.
Helal olsun. <laughs> Çin yemeği. <laughs>
Baktı Urfa hoş değil.
Oğlum utanmazlar hala beni geçen gün bir mail atmış. Yayından sonra abi kalede yer var, kaleye gelir misin? Ulan beni kaleye çağırmayın dedim. Utanmaz arlanmazlar. Kaleye çağırıyor hala ya.
Oradan kesiyor Sait, biri upper mid'e çıkıyordu. Geldi Sait.
Geldi. Solunda.
Tut artık.
Vay koçum vay.
Senin o bala vuruşunu sikeyim.
<laughs> Benim yorumu görüyor mu? Ben en iyisiyim yazmış bir de.
Adam da nerede olduğunu bilmiyordu adam.
A P orada.
Vur.
Hadi.
Oh.
Bir de, bir de, onu da vur.
Onu da.
Helal.
Kayıt al.
Oynuyor oynuyor aslan. <laughs> Ne güzel ortam la.
Hayatım nereye gidiyorsun?
Halı sahaya gidiyorum.
Hayatım bugün gitmesin olur mu? Kendimi çok kötü hissediyorum.
Olur.
Şöyle çantayı şöyle sağa koy sen.
Öğretmenlerim öğretmenim sizi severim. Doğum gününüz kutlu olsun.
Bu adam şarkı çıkarmış herhalde la.
Öğretmenim. Yeni yıl yeni yıl kutlu olsun bey. Öğretmenim canım gülüm öğretmenlerim. Öğretmenlerim sizi Öğretmenler günü kutlu olsun. Hepinizi severim. Öğretmenlerim iyi ki varsınız.
Anlamıyorum ki futboldan ya.
Adayımızın mesleği ne bu arada?
Bu?
Aşçı yardımcısıyım.
Evet, kırmızıya geçtik kaldık.
<laughs>
Ne?
Ya öyle tuzağa yersin.
Adayımızın mesleği ne bu arada?
Aşçı yardımcısıyım.
Evet. Kırmızıya geçtik kaldık.
Niye böyle oynuyorsun lan? Deli misin lan? Aa, klavyeyi şey yapmak için. Bunu gördüm ben ya. Balotelli Adana'ya mı geldiydi la? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Onun bir ara hatta mimi vardı, şöyle duruyordu. Sonra Adana'ya gittiydi değil mi? Deli la. Ne güzel yaptı la. Oha. Oğlum ne güzel, videonun şeyi çok iyiymiş la. Ses efekti mi olur artık o? Bu arada bir şey diyeyim mi? Kalemsiz harbi daha güzel oldu la. Arkadaşlarım dizmiş oraya amına koyayım. <laughs> Baya benziyor la.
Ne yapıyorsun şu an? Ben de otuz bir. <laughs> Güldü.
Ich schneide meine Haare immer selber. Scheiße.
Okulu bana öğretti açma Yasemen. O gider.
Oğlum çok havalı lan. <laughs> Bu Ela Vibe şey değil mi la? Lan.
Ha.
Hatun dedi lütfen doggy doggy. Seksi kalça yine molly molly. Baktım o baby girl.
O ne lan? Hamam böceği mi onlarla? Bu ne oğlum, Resident Evil gibi amına koyayım. Bu ne la? Hamam böceği mi? Çürümüş bir şey mi bu? Hamam böceği lan. Urfa sana gitme.
Bana bırak.
Amına koydum onun, karını boğdum onun.
Ah siktir lan.
Bu yaz Bodrum, ne anlatıyorsun bu oğlum? Patlat patlat. Makina
Amına koydum onun lan.
ateş. Pa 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 baretta ra ra ra.
Mesela e, sahibinden koma altılanlar, altılanlara göre yüzde bir milyon daha iyi.
Yüzde bir milyon daha iyiydi. Valla
Diyor ki ev sitelerinden ev alacağıma. Buyurun.
Ben şu anda Türkiye
<laughs> Ya siktir git amına kodumun adamı ya.
çapında.
<laughs>
Onu alıyorum.
Aa! Aa!
Ya, ya ne yapıyorsun ya? Ya üç parmak dedik.
Ben üç parmak derken saçında üç parmak kalacağını söyledim.
Aa kumpir. Allah çok güzel duruyor da kardeş. Kumpiri ben böyle hiç sevmiyorum biliyor musun? Malzemeyi şey olsa daha güzel oluyor. Sanki malzemeyi böyle ayrı koyacaksın. İçinde kaşarı olacak. Azıcık sosisi olacak. Tamam mı? Yanında Rus salatası falan ayrı duracak. Ondan ısıracaksın, Rus salatasından katacaksın yani. Böyle yenmiyor baba. Böyle sadece Rus salatasını yiyorsun. Böyle kumpire ulaşamıyorsun yani, anladın mı? Dökülür ya yarısı. Yedi la hepsini. Şeye benziyor la. Hello Dad. Where are you Dad? Dad. Vardı ya o, neydi la o karakterin adı? Ona benziyor, ona <laughs> benziyor. Ha, Walter Junior, Walter Junior ha, ha. Ona benziyor.
Allah belanı vermesin. Zift amına koyayım. Petrolde pişiriyor la.
Gittim bir daha geri dönüş yok. Çok insan yalvaracak. Ya Rabbi bizi dünyaya geri gönder ama geri dönüş olmayacak. Allah'ım hepimizi cennette buluştursun. Cehennem, cehennemden uzak eylesin. Hatasız kul olmaz diyor abiler büyükler. Allah hatalarımızdan tövbe etmeyi nasip eylesin.
<laughs> Adam da orada amin diyor.
Memlekette de biraz kıtlık var.
Buna nasıl izin vermişler la?
Yağmurlar yok, Allah'ın bol bereketli yağışlar ihsan eylesin inşallah. Bir selam vermek istedik. Hakkınızı helal inşallah. Var mı isteğiniz? Sağ olun inşallah. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Hakkınızı helal inşallah.
Allah Allah.
Senin Allah'ın yok mu yarim? Gözü yüksek.
Ne güzel yapmışlar lan. Amına koyayım, bizde Halil İbrahim diye bir hoca vardı. Ona bunu yapsak gülerdi, ondan sonra hepimiz disipline verirdi amına koyayım. Bazı hocalar da yapılmaz yani, anladın mı? Çok selam söyledi geçen. Aleykümselam. İzliyor kanka. İbrahim hocam saygılar, sevgiler. Az gıcık etmiyordum İbrahim hocayı. <laughs> Hocam çocukluğumdan beri tek içimde kalan şey, o uzun eşek oynarken neden beni gönderdiniz? Neden? Küçüklük halimizde uzun eşek oynadık teneffüste. Bir uzun eşek oynadık diye neden beni disipline sevk ettiniz? Hala içimde kaldı o, bir yaradır benim içimde. Bakın bana tekme attınız. Ondan sonra beni ittiniz kalktınız. Hep onlara hep güldüm geçtim. Hiç umurumda olmadı. Ama o uzun eşek oynarken, o uzun eşek oynarken beni o disipline götürdünüz ya. O içimde bir ukde kaldı.
Mike Tyson.
Nasıl tekme? Çok gıcık ettiydim. Botuma tekme attıydı. Ayağı acıdıydı ondan sonra. <laughs> Fenerliler harbi böyle mi la?
Mike Tyson.
Öyle ya. Neyse en azından bizim FIFA'da oynarken yendiniz bizi. beş sıfır yendi değil mi Fener?
Hadi.
وای طولاش اینجا خدایا.
Ne olmuş la?
وای خدا وای خدایا چرا من امروز صبح با این چیز مواجه کردی؟
Yazık la.
ای خدا، ای خدا دارم شیر می‌خورن از جنازه مادرشون. ای خدا کی زده آخه اینو؟ کی زده اینو؟ کی زده خدایا اینو؟ کی زده؟ چرا اینو زده دختر رای من قرار دادی خدایا؟
Yazık la. Bisepse bak la, bu nasıl biceps amına. Beşiktaş arkadaşlar maç sohbeti yapmayın ya. Maç